Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde ActionScript 3 ile duvar sistemi yapımını göstermeye çalışacağım size. Öncelikle bir top gibi bir şey çizelim. Yuvarlak olması yeterli bizim için. Ardından bunu F8 veya Convert to Symbol'e basarak bir movie clip'e çevirelim. Adına daire diyelim. Instance name'ine ise daire MC. OK diyoruz. Ardından bu burada dursun. Duvara benzer bir şey çizelim. Rectangle tool'umuzu alarak şunu yok edeyim. Şöyle bir şey, şöyle çizmeniz yeterli. Kare diyorum. Kare değil aslında ama ben kare diyorum kolay olması için. Kare MC. Ardından şöyle başlamasını isteyeceğim. O yüzden Actions panelimi açacağım hemen. Kodlarımızı yazmak için Actions panelini açalım ve stop. Şu an önemli değil bu. Animasyon yok ama ileride gerekli olabilir animasyonunu yaptığınızda. O yüzden yazdım. <clears throat> Ardından sahne dinleyicilerimizi eklemeye başlayabiliriz. Keyboard olaylarıyla çalışacağız. Size onları da hemen tanıtayım bu derste. Keyboard event, key down, to space. Şunu hemen şöyle kopyala, Ctrl C, Ctrl V, hemen yapıştıralım. Şunu tuş bırak yapıyoruz. Şunu ise up. Şimdi şaşıp bana bak, bu videoda şimdi şunlara şaşmış olabilirsiniz. Bu da ne demek? Nereden çıktı keyboard event demiş olabilirsiniz. Hemen açıklayayım ben. Sahneye bir olay dinleyicisi ekledik. Bildiğiniz gibi stage add event listener and keyboard event, klavye olayları, keyboard böyle yazılır, keyboard event. Ardından key down. Down zaten basma, alt basmak anlamına, aşağı basmak anlamına geliyor İngilizce'de. Key down tuşa basmak anlamına geliyor buradan normal olarak ve tuşa bastığımız, yani tuşa basma olayı dinlenecek ve o tuşa basma olayı gerçekleşirse tuş bas adlı fonksiyon çağıracak. Bunda da tam tersi. Sahneye bir olay dinleyicisi ekledik. Up yukarı demek zaten İngilizce'de ve key up da yani bırakmak mantığından da anlayabileceğiniz gibi Türkçe mantıkla düşünebilirsiniz. Bu olay gerçekleşirse tuş bırak adlı fonksiyonumuz çağrılacak. Hemen fonksiyonlarımızı tanımlayalım. Tuş basın event'i neydi arkadaşlar? Keyboard event. Event, bakın unutmuyoruz. Keyboard yazıp bırakmıyoruz. Belirsiz olduğu için, herhangi bir numara veya benzeri bir şey döndürmeyeceği için, belirsiz olduğu için void ve açalım.
Şimdi size event keycode adlı komutumuzda burada öğreteyim. Event nokta keycode eşittir keyboard nokta left diyoruz, kapatıyoruz, süslü parantez açıyoruz. Daire mc nokta x, şuraya hemen var hız adlı bir değişken oluşturuyorum. Number diyor, null değil. Number diyorum buna, 2 olsun. X artı eksi eşittir hız, kapatıyorum. Şimdi anlamamış olabilirsiniz event keycode'u. Event keycode adlı arkadaş, event keycode dediğimiz kişi şey oluyor. Yani bu olayın anahtar kodu ne? Keyboard left. Klavyeden left. Yani klavyeden sol bu olayımızın anahtarı diyebilir. Anahtar kodu. Yani keyboard left'te bize bu olayın anahtar kodu keyboard left ve keyboard left bize klavyeden sol tuşunu çağırdığı için kısaca yani bu keyboard left'te yani klavyeden sol tuşuna basılmasıyla gerçekleşecek bir olay şu arasındaki koşul. Şunu göstereyim ben size şimdi nasıl bir şey olduğunu. Bakın karakter daire sola doğru ilerliyor. Şimdi peki sağ da yapalım. Sağla sol bu ders için yeterli. Sağ veya iki tane yapmak yeterli. Aslında şunu kopyalıyorum. Ctrl C, Ctrl V. Bu tabii ki right, yani sağ olacak. Ve süslü parantezimizi açıyorum. Ha, yine mantık aynı. Bu olayın anahtar kodu keyboard right kodu ve keyboard right da bize klavyeden sağ tuşunu çağırıyor. Arasındaki koşul klavyenin sağ tuşuna basılmasıyla yapılacak. Ve arasındaki koşul ne olacak? Daire mc.x artı eşittir hız. Peki bu x artı x eksi ne demek diyebilirsiniz. Onu da hemen açıklayayım. X düzlemini bildiğiniz gibi diğer derste de söylemiştim. Şu x'in artı tarafı bu taraf, eksi taraf bu taraf. Bunu biliyorsunuz zaten. Sadece yeniler için söylemek istedim. Yani daire mc'nin x'i hız değerince artsın dedik. Daire şimdi artık bunlara gerek yok. Şu da gereksiz bir tuş bırak, gereksiz bir şey yani. Çünkü burada tuş bıraksa da bırak. Burada bir animasyon olmadığı için bunu kullanmamıza gerek yok. İleriki derslerimizde belki bununla ilgili bir şey hazırlarsak anlayabilirsiniz rahatça.
Şimdi size hit test object komutunu öğreteceğim arkadaşlar. Hit test object şöyle kullanılır. Şimdi size burada sol tuşuna basıldığında bununla temas ediyorsa diyeceğiz. Onun için if daire mc nokta hit test object kare mc diyoruz ve iki tane parantez koyuyoruz. Neden ise bu kare mc zaten parantez içinde, bir de bunun parantezi var. İki tane parantez ve süslü parantezimi açıyoruz. Yani burada dedik ki eğer klavyenin sol tuşuna basarken daire MC kare MC ile temas ederse hit test object temastır. Yani şöyle şu, yani dedi ki şu şöyle bir şey olursa, şu temas ederse ama sol tuşuna basarken, sağ değil, sağ tuşuna basar, sol tuşuna basarken bununla temas ederse ne olacak? Hemen söyleyeyim. Sol tuşuna basarken temas ederse karakterimizin durması lazım değil mi? Ama eğer biz ona hız 0 yazarsak, yani hız değişkeniyle ilerliyor zaten, buna hız 0 yazarsak bakın ne olacak şimdi. Hız eşittir 0'ı da yazabiliriz. Bakın düşünebilirsiniz. Peki ne olacak hız 0 yazınca? Çarptık. Ne oldu? Geri gelemiyoruz çünkü biz hızı sıfırladık. Burada hız sıfırlandıysa burada da sıfırlanmış demektir. O yüzden bu yanlış bir kullanım. Daire mc nokta x eksi eksi hız değerinde ilerlesin. Yani tam tersi. Dediğim gibi arkadaşlar, eksi hız değerinde ilerlemesi lazım. Yani bunu çalıştırdığımızda şöyle bir şey olacak. Gördüğünüz gibi çalışıyor kodumuz. Peki bu sağ neden sağa gitmesini yaptık? Bununla sadece solu yapmamız yeterli olacak diyeceksiniz. Onu da şöyle açıklayabilirim. Yani şimdi biz bu örnekte sadece sağ yapma, sola gitmeyi yapsaydık ne olurdu? Sola giderdik, oraya çarpardık, geri gelebilir miyiz? Test edemezdik. Ama siz zaten hareket sistemini biliyorsunuzdur büyük ihtimal. Hareket sisteminde yukarı aşağı sağ solu yaptığınızda, mesela diyelim şu sağa gitmeyi yaptınız. Aynı kodu buna da yapıştıracaksınız. Farklı bir şey yok. Sadece eksi artı değerleriyle oynayacaksınız. Son kez çalıştıralım ve açıklayayım. Şimdi buna hareket ettirdik ve bu çarptığında ne oldu? Dedik ki eğer sol tuşu basılıyken çarparsa eksi hız, yani eksi 2 kez ilerlesin. Eksi koordinatında eksi 2 demek artı 2'de ilerliyor demektir. Şöyle de yapsak olurdu.
Gördünüz mü? Ama aklınız karışmasın diye yapmadım. Eksi değerinde eksi hız, yani tam tersince ilerliyor. Buna böyle de, şöyle de diyebiliriz. 1 çarpı eksi. Bunda da şimdi çalışacaktır bu kod. Bu derslik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.